Yerime. Evet. Tabela. Burası kimin yeriymiş bakayım. Çok kötü bir yer. He, bunun sahibi burada mı? Daha bunun şeyi bile yok. Evet. Gördüğünüz insan oldu. İşte bizim pizza yerimiz.
Evet Hatice Hanım, sizin söylemek istedikleriniz nedir? Söyler misiniz? Oyuna önem verebiliyor musunuz? Evet, siz Emirhan Bey.
He?
Sizin önem ve görüşlerinizi alabilir miyim?
Benim pek fazla yok ama sadece oyun oynuyorum.
Tabii ki. Hatice Hanım'ın sesi çıkmadığından dolayı. Evet, YouTube'umuza devam ediyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz.
Bu arada bana niye söylemiyorsun kanal kurduğumuzu?
Ha. Evet, Emirhan Bey'imizin bir tane kanalı var. YouTube kanalı. Tüm desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Eş, dost, akraba, abi, kardeş kim ne varsa. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, gidemiyorum.
Gidemiyor.
Evet, burası benim yerim değil. Kesinlikle. Çünkü benim böyle yerim bile yok. Benimki üçlüydü, bu ikili. Yerim nerede benim?
Hadi bakalım.
Evet, yerimi kaybettim.
Haydi koş. Hadi iyi spor yapıyorsun Emirhan Bey. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Koşuyorum. Yerim yok.
Alan geniş Emirhan Bey.
Alan genişti, benim yerim yok.
Çimenden koş. Yer çok. Değil mi Hatice Hanım?
Ben yer almıştım ama yerim şimdi yok.
He?
Ha, gördüm. Bekleyin arkadaşlar, şey düşüyor.
Durdum orada.
Şu anda durmuş da, durmuş olmak zorundayız.
Aynen.
Oyunumuza devam ediyoruz.
Evet, yerimi gördüm.
İyi bir, iyi bir koşuş yapıyoruz. İyi bir spor yapıyoruz.
Aynen. İşte bizim yerimiz.
Burası.
Hı? Yerimiz burası.
Kafeterya.
Burada bir tane insan var, bizi gözetliyor. yirmi iki yirmi iki elmas kasa diyorum.
E nereye gidiyor şimdi? Banyo mu, garaj mı?
Ne?
Kafeterya mı?
Evet, burada benim asansörüm var.
Masaj salonu.
Masaj salonu değil, asansörüm falan var.
Hmm.
Çünkü masaj salonuna benzer bir şey ama asansör.
He.
İşte benim Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu paramız biriksin. Yes U F O U F O'su alacağız. Yani pis sofa alacağız. Arka bahçede pis sofa vardı.
Evet.
Onu alacağız. Şimdi ben bu oyunu bayağı bir geliştim. Kanal, kanal kurmazken iki gün kanal atmadık ama o zaman babam bana o zaman diyor şey yıldırım falan çarpıyordu, o yüzden atamadık.
Tabii.
İşte benim U F O'm. Gidebiliyor muyum? Gidiyorum.
Uçuyoruz, uçuyoruz. Evet.
Hoppala.
Emirhan Bey.
Efendim?
Bunda U F O ile iyi seyahat ederiz değil mi biz?
Aynen.
Ha, havada, o temiz havada.
Evet. Şu an çok iyi, rahatım. U F O'mu da aldım.
Emirhan Bey biraz sonra ş- gerçi bu oyun devam ettiği için çok iyi bir oyun. Tavsiye ederim izlemenize. Emirhan Bey tabii ki.
Evet arkadaşlar. Bu arada bana yetişen varsa söylesin. Bu oyunda ben çok prolaştım.
Tabii ki.
Havada bile uçuyorum artık yani.
Havada da uçuyorsun Emirhan Bey. Baksana U F O ile uçuyorsun.
Hani pis U F O'su.
Değil mi Hatice Hanım?
Evet. Ben aşağı nasıl iniyorum?
Hop.
Ufam, ufam patlamadı değil mi?
Evet.
Patlamamış. İndim tekrar. Hadi güle güle. Evet. Ben on altı bin lira falan var. Evet. Yukarı çıktım. on altı bin üç yüz yükseğe çakıyorum. Şuradan yüksekte ne var acaba? Bakabilir miyim? Ha, tavan varmış. Şimdi ben şöyle bakmak lazım. Bu neymiş? Ampul lambaları. Lambaları. Gelin korku tezgahı var. Evet.